Değerli dostlar, Çanakkale Yenice Kaz Dağları'ndayız. Ana asfalta cepheli yerimiz Çanakkale Balıkesir ana yolu burası. Hemen iki parça yerimiz mevcut. Bir tanesi şurada gördüğünüz yer. Diğeri de hemen yeşil olan kısım, hemen onun bitişiğindeki yer. İkisi de düz konumda. Direkt ana asfalta cepheli. Arabamızla içine kadar hemen geldik. Yerimiz gayet güzel bir konumda. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.